Anne orası nasıl esiyor biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Esiyor, çok güzel esiyor.
Bugün sizlerle birlikte
Ya sen aç şu çok
Anne
World of Tanks
sıcak.
cereyan yapıyor, ne yapıyorsun ya?
oynayacağız.
Canan yürü biz sigara içelim balkonda.
Aa.
Esma, sen de izleyecek misin beni?
Sen, sen avucunu ye, otur zaten koca bulamadım sizi oğlum.
Senin çocuğun var.
Yanımda Esma var ama o oynamıyor zaten.
Otur çocuğunu. Sen de ço- doğuracak oturacak burada götür ama gelebilirsin.
Zaten zaten çocuğu manyak.
Arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayacağız, World of Tanks diye.
Senin çocuğun var, otur sen çıkma.
Bakın ben bir, iki, üç, dört, beş tane tank aldım.
Çocuğum var, çocuğum var. Girmiyor, girmiyor. Canısı bana değdi.
Ama Real Tosu'yu
Kaynanam öyle diyordu bana.
Teyzem benim bak.
kullanmıyorum aslında. Ara sıra kullanıyorum.
Kaynanam öyle diyordu. Otur çocuğum var zaten
Şu bu tank en
Torunlarına
oynuyorum.
iyisi bakın.
böyle bakmadın ona baktığın kadar.
Niye?
Bakın
Üç lira bakıyorum
Bu kız çocuğu
şu motora bakın.
bakmadım
canım.
Sanki
Hayır,
Nankörlük yapma vallahi
böyle bir
bakmadın.
gerçekten yanına
güçlülük yok mu?
Sen bir şurada baktın bana.
Al kızım.
Bakın arkadan şöyle bir şey var.
Allah razı olsun teyze. Beş dakikaya geliyorum.
Oh mama.
Şey atıp gönderiyor.
Mama.
Sanki roket gönderiyormuş gibi.
Mama.
Canını beşe azaltıyor arkadaşlar.
Mama.
Ya aslında beşe azaltmıyor da canının yarısını azaltıyor.
Ya sen şekerlerin hepsini yedin mi?
O yüzden ben ilk ben ben bu tankla oynayacağım.
İşte koydum. Annenin gözü ya.
Al. Al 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 al.
Hadi bakalım savaşa. Arkadaşlar başlıyoruz bu savaşa.
Al.
Hadi bakalım başla hadi.
Başlama.
Yola çıkma zamanı dedi ya. Esma şunu bir dakika, nerede düşmanlar?
What the fuck küfür demek biliyor musun?
Evet.
İngilizce'de.
Elif.
Fuck da küfür demek.
Al.
Arkadaşlar gidiyoruz. Koş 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 koş.
Elif.
Şuraya döneceğiz.
Elif.
Doğukan bir yaşında değil mi?
Düşmanlar neredesiniz?
Kaç yaşında?
Aslında biz müttefik, müttefikiz biliyor musunuz?
Ana. Ananı demekmiş.
Hayır. Oha! İçinden geçtim. Şey bug'a girdi oyun ya. Ne oldu öyle? Şu anda yükseğe geçirme. Aha tamam.
Farka. Yine bayramlığına döktü.
Görüldüm.
Hani?
Bu zil görüldüm demek diyecektim. Şunu bir öldürelim. Gel buraya.
Al.
Yaka. Bak bak ateş edecek.
Ne olsun.
Hop.
Gördün.
Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar da çok seksen üç azalttı.
Gördün.
Hop.
Gördün.
Vurdum. Öldü. Tamam bir dakika şöyle dönelim.
Hı.
Dönsene.
Yok.
Ha. Tamam döndüm.
Ben
Şimdi.
ama
Geliyorlar mı ki?
Al, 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 al.
Tamam üstüne geçirmeye gidiyorum ben.
Mama.
Ha bir dakika şurada biraz. Bak görüldüm, gördünüz mü?
Çuf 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 geliyor.
Bir dakika arkasından dolanmam gerekiyor ama.
Şöyle, böyle.
Oha nereden vurdu lan o?
Böyle, böyle, böyle değil, böyle, şöyle.
Şöyle ben
Arkadaşlar şuraya vurmam gerekiyor.
yavaş.
Oba. Bakın. Canı azaldı.
Tamam.
Arkasından atmam gerekiyor da arkasından daha kolay oluyor.
Efe, onun biraz sesini kısar mısın?
Hop. Tamam. Arkadaşlar sesini kısmam gerekiyor azıcık. Oy. Bana vurdu. Dol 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 dol.
Efe, aman Efe demişim diye şey.
Yeah! İşte bu.
Elif.
Elif çuf çuf geliyor çuf çuf.
Arkadaşlar şimdi üsele geçirmeye gidiyorum.
Kız kurtu var götünde, kurtu böyle otursana. Yemek yiyor, nereye oynaştırıyor götünü sağa sola? He.
Geliyor geliyor.
Seni al.
Yoklar değil mi? Neyse.
Uçak geliyor.
Gel şuraya.
Ben sevmiyorum.
Koş.
Babaanne gelmiyor mu valla?
Arkamda varmış la. Ana arkamda var. Yüksele geçirme nerede? Lan ben neredeyim? Asıl ya da. Bak şimdi e, çizgi nerede?
Aya çorap nerede? Elif çorap nerede?
Çok yakında aslında ya.
Çorap nerede?
Arkadaşlar yalnız canım iki yüz ondu, iki yüz yetmiş düştü işte.
Uçak geliyor falan de belki yer.
Tamam.
Ee, git valla oraları oraları.
Alan çıktım.
Yerse yemesi bana ne?
Alandan çıktım.
Uçakla uğraşacağım. Bana ne yerse yemesi oğlum.
Boğar kendine.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gözetleyelim, biri geliyor
Çok da yemesi.
Anneanne o çantayı boynundan çıkan boğar kendini.
mu? Hmm. Bir dakika, şurada bir tane var.
Kız. Lazuşa.
Hı.
Lazuşa.
Bak şimdi bak.
Dur.
Al al bak bak.
Ana kayboldu la.
Uy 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 uy
Ana şurada gördü.
Geliyor çuf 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 geliyor.
uy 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 uy.
Kim gördü lan beni?
Bak çuf çuf geliyor dediğim zaman nasıl?
Anam. Bu gördü.
Lazuşa.
Dur. Bak çuf çuf geliyor.
Gel buraya.
Çuf çuf geliyor çuf çuf.
Oba. Ana canı azalmadı. Ya abi ya, of ya.
Bak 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 bak. Aç ağzını.
Ya öl.
Ay boğulmasın ben açmayayım.
Öl.
Su içirin.
Lan neden?
Al.
Hayır öleceğiz.
Mam yap mam.
Aa.
Mam mam.
Sen bu nereden vuruyor bir kere? Ya ben öleceğim.
Hep bulaştırdı.
Of.
Bir tane orada masada bir tane peçete getir.
Şuraya aha.
Bak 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 bak.
Of abi on beş canım.
Eşek kızı.
İyi ama yine de kazandık arkadaşlar.
Eşek sıpası.
Sadece bir tane düşmanımız ölmüş. Bir tane müttefikimiz ölmüş.
Al.
Ee,
Mam yap mam yap.
arkadaşlar benim abone on abonem var.
Ama kafasını kırıyor.
Esma aşağı e, sağ üst köşeden de Esma'nın kanalını bulabilirsiniz.
Ver abicim.
Al. Kızım al al al.
Mam yap mam.
Ee, herhalde sağ üst köşede
Bak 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 bak.
Bak mam yap mam.
çıkacaktır büyük ihtimalle.
Annem annem. Al.
Ee, ya da çıkmaya da bilir, bilmiyorum.
Mam yap.
Al bakın mama mama.
Zafer.
Mam yap. Ay döktü.
Arkadaşlar bu çok güçlü dedim.
Vallahi mahvetti ağzına sıçtı.
Bir dakika.
Anca seni.
Şimdi
Ay! Ay! Çıkar. Su verin annem, su verin.
bir dakika ya.
Hiçbirine suyu.
Nasıl alacağız ki?
Verin annem, verin verin.
Al.
Al kızım al. Elif al kızım.
Arkadaşlar
Aa, o kadar çok versen olacağım.
Aman kurt çıktı vallahi.
parçaları göster.
Tamam aman aman.
Araştır.
Bak ben
Aman aman aman.
Ne olur alalım diyecektim, alamıyoruz ya.
ben pantolon götürdüm sonra Fatma teyzeme giderken asansörde bir kaldım çorabını getirsen
Sildin mi annem? Anneanne.
Zaten altı yüz bir.
çorabını çıkarmış.
Hiç ağzını sildirme. Çakarım iki tane ağzına diyorsun bilmiyorum.
Hadi.
Ne gerekiyor ki ya?
Bu ne?
Neden alamıyoruz?
Bak sen çok yaramazsın ha. Ben de vereceğim. Benim değil.
Araştır yine.
Ver bakalım.
Arkadaşlar bunu alamıyoruz ya. Tank almak istedim, alamıyoruz. Bir dakika.
Elif.
Hop.
Ay ayaklarım ağrıyor Allah'ım.
Bunu. Bu olur mu?
Ne yapıyor? Ayakta duramıyor.
Ha, aracını araştırın diyor.
Bırak.
Bir dakika.
Hadi.
Yürü bakalım.
Olmadı. Arkadaşlar bir şey yokmuş.
Dur yapma ya. Kucağım.
Neyse biz savaşımıza... Bir dakika. Oha nereye girdim? Ne oldu?
Tim.
Ertele.
Ben Zeynep.
Arkadaşlar o zaman biz savaşımıza başlayalım.
Zeynep.
Laydadi lalicazi damani naci.
Nerede Elif nerede?
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Elif bana bakıyor. Tüm tanklar hazır. üç, iki, bir
Yengem gelmiyor mu?
He, annesi hastanede ya.
ve başla.
Oraya gittiler, ondan sonra babasına dönecekler oradan. Yarın sabah gelecekler, yedi gelecekler.
Dur. Siz ne yapıyorsunuz ya?
He.
Teyze yedi mi?
Bunlar ne yapıyor?
Yedi, hepsini yedi.
Vallahi mi?
He, vallahi yedi.
Sen benden mi?
Su da verdik ya. Al.
Ay ay sağ ol teyze, Allah razı olsun.
Bir dakika.
Vallahi hepsini yedi.
Şuraya bir sığınalım biz.
Benden yemiyor ya zaten sen diyor senin emdiğin için diyor senden yiyor.
Tabii anne meselesi var tabii.
Aa, ben neden bu kadar ileri gittim ki ya?
Emzik tabii emiyor ondan sana şey yapıyor. Vallahi sabah kızlar yedi diye hepsini yedi.
Ana bir şey hatırlıyorum ben.
Hepsini yedi.
Maşallah çok sevindim ya.
Şura mıydı ya?
Evet yedi.
Neresi? Aa burası.
Hepsini yaptınız teyze.
Tamam.
Aynen.
Hatırladım arkadaşlar.
İşte dün kağıt verdi.
Üstele geçirme. Bak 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 bak. Aa sen mi geldin Elif?
Bayram yirmi yedisinde bitiyor ya.
Baba.
yirmi sekizinde elektrik saatini keseceklermiş.
Yalnız bir dakika. Baba. Baba. Onları öldürecek.
Doğalgazı kesecekler.
Şuraya biri çıkabilir arkadaşlar ama yine de bir dakika.
Alacak mı? Alacaklarmış komple.
Böyle çok kuaför yapıyor.
Elif sen ne yapıyorsun?
Kuaför orada altı yüz elli lira.
Bir dakika neredeyim ben ya?
Ona da imza attık. Söz veriyoruz edeceğiz diye, almayın diye.
Ha? Bu kendi kendine ateş etti.
Kira borcumuz yok.
Ha verdiniz mi?
Ev sahibi o kadar baskı yaptı ki Mustafa'nın maaşını biz bir buçuk
Yazıklar olsun ev sahibine. Aç mı
Ee, bir,
milyarı
gebermiş? Kaç tane kira alıyor?
Allah bismillah.
bir buçuk milyarı komple oraya verdik. Ne eve ayırdık ne elektriği.
Yazıklar olsun.
Ay maşallah.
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 Anne adım mı attı?
Hadi gel.
Evet maşallah.
Gel teyze. Gel. Gel teyze. Gel.
Görmedim ben.
Bir adım biraz verelim.
Ne elektriği ayırdık ne bir şeyi ayırdık. Hiçbir şey. Annem diyor, annem zaten diyorum gelince işte o alıyor yapıyor.
Ana vuramadım ya da. Oğlum ne kadar uzakta lan bu.
Şey, inşallah bir gün böyle bir denk gelir böyle elektriği açtırırsınız.
Aha vurdum. Canı azaldı azıcık.
Sonra doğalgaz açtırırsınız yavaş yavaş inşallah.
Şimdi doğalgazı açtırsak elektrik olmazsa doğalgaz çalışmıyor.
Ya tabii.
Biliyor.
Elektrik oldu mu doğalgaz da çalışıyor.
Ya nerede lan bu?
Ha kombi çalışıyor, mombi çalışıyor.
Gel buraya vuracağım seni.
Elektrik önemli teyze.
Kettle da çok zor oluyor teyze
Bak nasıl kaçıyor nasıl
Aa
banyo yapmak.
nasıl. Gel buraya.
olmaz.
Kaç kere
Kettle olur mu canım Allah Allah.
Ana bir dakika görüyordum lan şurada varmış.
kaynatıyoruz ben bir kova su içi.
Ee, geriye posta iki saydır. Öyle o hesaba geliyor.
Ha?
Kalk, kalk kızım, kalk da gel tay tay gel hadi. Kalk. Ay çok üzülüyorum vallahi. Çok yemin ederim çok üzülüyorum ama biraz bazı artık yalnız ben üzülüyorum.
Oha nereden vurdular?
Şimdi senin tansiyon yükselecek de Allah bilir nereye bir şey olacak olur diyor.
Anneanne.
Yanıyorsun Fuat abi.
Anneanne masa
Ay dur diyor dur.
Abi nereden
telefonu.
Vallahi üzülüyorum diyor bir çocuk var yani çocuk olmasa.
vurdu? Ben neredeyim? Sen ne yapıyorsun?
Diyorum Allah'a çok şükür Rabbim ya hepimizin diyorum sağlığı yerinde diyorum. Böyle sınasın ya, ya Rabbim.
Tabii. E, vallahi teyzem.
Ama sonra diyorum Allah'ım dayanamıyorum görüyorsun diyorum.
Gel buraya. Korkmuyorum lan.
Tabii.
Sen diyorum bizi borçtan kurtar.
Abi.
Yok
Hadi bir buçuk milyar
Bu ne yapıyor?
yok.
maaş alırsın dersin ki elimde bu kadar var.
Tabii.
Hadi.
Faturanı ödersin, kiranı ödersin.
Yani.
Ana abi ya nereye atıyor benimki neyse.
Geriye yiyecek bir şey kalmasa annen yüz verir. O
Kız e, hep öyle
Bak şimdi bak şimdi.
elli verir.
yaşadık. Hep
Ha, ayı
Ya
öyle yaşadık yani.
bitirirsin.
Hep öyle.
benimki ne yapıyor?
Bizimki öyle değil ki banka kesiyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ev sahibi tepene biniyor.
Onların da Allah cezasını versin.
Ya.
O Mustafa böyle çok ne imza attı. Ya hiç kimsenin aklı yok.
Arkadan vur ye.
Ya oğlum onlar senin borcunu yani bak kendi borçlarını senden almadığı bir devirde sen hangi zihniyeti akıllı bir tek imza
Abi öldüm ya. Altı canım kaldı zaten. Ana.
Teyze ben Mustafa'nın büyük abisine verdim.
atıyorsun ya?
Bak çocuğu o doğalgaz elektriği
Ya benimki yalnız.
Evet.
kesmişlerdi ya.
Onun bezi yok.
Lan çıksana.
Yemek yapacağım. Bu yemek istiyor, evde yemek
Ha?
Evet.
yok.
O abicim ne yapıyorsun sen ya?
Aradım en büyük abisini. Nasıl ağlıyorum biliyor musun? Dedim yok.
Yeah tamam.
Elektrik yok, doğalgaz yok, çocuğun bezi yok dedim ya.
Abi <laughs> arkadaşlar üç savaşta da
Niçin Allah'tan korkmuyor ya?
Mustafa nerede dedim.
kazandık.
Mustafa işte dedim.
Yo, iki savaşta da kazandık arkadaşlar.
Maaş almıyor mu? Kesiyorlar, bir milyar para alıyor.
Alır o borcu üstüne be ya.
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
beş yüz lira kiraya veriyoruz. Geriye beş yüz kalıyor.
Umarım beğenmişsinizdir.
Aa.
Nasıl yetince?
Abone olmayı unutmayın.
Zaten beş yüz sadece mutfak.
Görüşürüz.